Her ikisi de aşıksa ve terk edildiyse ya da aldatıldıysa aşk acısı çeker. Ama ikisinin dışa vurumu farklıdır. Erkek genellikle böyle bir durumda inkar yolunu çok daha çabuk seçer. Terk edildiyse bile genelde erkek arkadaşlarına ben terk ettim der. Aldatıldıysa bunu asla söylemez. Çünkü bir erkek tarafından aldatılmış olmak statü açısından da kötü bir durumdur. Oysa kadın aldatıldıysa bunu ortalığa yaymakta hiçbir beis, hiçbir problem görmez. Hatta kadın daha ilişkinin başındayken aldatıldığında ve terk edildiğinde kime gidip ağlayacağını bile belirlemiştir. Çünkü öyle bir hazırlığı vardır. Oysa erkekte terk edilme ve aldatılma hazırlığı yoktur. Aşk acısının dışa vurumu konusunda kadın e, duygularını, yani acıdan kaynaklanan duygularını, ağlama e, ya da işte ne bileyim depresif hareketler gibi duygularını dışa vururken erkek lay lay lom şeklinde dışarıya vurur. Genellikle erkek arkadaşlarıyla çıkar, dolaşır, çapkınlık yapar. O yüzden de kadınlar sanır ki ah ya bak görüyor musun beni ne kadar çabuk unuttu, demek ki hiç sevmemiş. Hayır, bu erkeğin aşk acısını atlatmak için yaptığı hareketlerden birkaçı. O da acı çekiyor ama o senin gibi çekmiyor. Sen ağlarken, yani bir kadın olarak sen ağlarken o dışarıda gülerek bu acıyı atlatabileceğini sanıyor. Aslında yalnız başına kaldığında o da senin gibi gözyaşı dökebiliyor ya da senin gibi depresyona girme olasılığı yüksek oluyor. Ama dışa vurumları farklıdır, yoksa kadın da erkek de aynı oranda aşk acısı çeker. Hatta kadın aşk acısını, bu ölçülmüş, iki yılda atlatabilirken tam anlamıyla erkek üç yılda atlatabiliyor.